Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Serdar.
Arkadaşlar bugün yine mükemmel bir deneyle karşınızdayız. Serdar, bunlar hepsi nedir bir anlatır mısın bize?
Bunların hepsi bu 7,5 kiloluk bir gülle.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten ağır bir gülle.
Sen de al istersen, gerçekten ağır.
Dur, karışmaya da iyiydi. Evet.
Olimpik standartlarda bu gülleyi bir şeylerin üzerine düşüreceğiz. O şeyler neler? Bunlar.
Evet, elimizde iki tane nesne var. Bir tanesi bunlardan boya, sprey boya. Diğeri de sprey deodorant. Gördüğünüz gibi. Biz bu gülleyi yukarı doğru kaldıracağız. Yaklaşık 3 metrelik bir yüksekliğe kaldıracağız ve daha sonra 7,5 kiloluk gülleyi de bırakacağız. Ve bakalım kutuların üzerinde nasıl bir etkisi olacak. Biz bu deneyi daha önce hiçbir yerde görmediğimiz için belki çok ciddi bir etkisi olacak, belki hiç olmayacak, belki fail olacak.
Evet.
Bakalım ne olacak. Arkadaşlar biz bunu deniyoruz. Lütfen evde denemeyin. Zaten hani gülle alıp evde denemezsiniz herhalde ama <laughs> yine de biz bunu söylemiş olalım. Biz bunu deniyoruz. O zaman Serdar sen istiyorsan bir açıl yavaştan.
Evet, bunları bir hizalayalım. Önce bir şey yapalım.
Hizalayalım.
Fail olmasın. Şöyle bir yavaş durdurayım ben bunu. Okey.
Şu iyidir herhalde. Aman Serdar bırakma.
Tamam, bırakmıyorum.
Aman Serdar bırak.
Sen oradan ufak ufak uzaklaş istersen.
Ha ben gidiyorum Serdar.
Tamam, sen git. Ben de biraz uzaklaşacağım. Bırakayım mı?
3, 2, 1 bırak. Woohoo!
Oho, epik oldu.
Gerçekten mükemmel.
Gerçekten harika oldu.
Mükemmel bir şekilde patladı.
Oo, Miko.
Evet. Evet yani şimdi bu...
Bir dakika, ameliyat eldiveni getirmiştim ben yanımda.
<laughs>
<laughs> Tabii içinden çok fazla herhalde solvent falan vardır bunun içinde. Oh, zehirleneceğiz.
Evet, gerçekten enteresan bir şey oldu burada. Patladı, bütün boyalar dışarı çıktı gördüğünüz gibi. Konuşmakta zorluk yaşıyorum şu an. İstiyorsan ne yapalım, bir bakacağız mı şuradan?
<laughs> Bu şöyle oldu, düşünün. Oje kokusunu biliyorsunuz. Bir kovayı ojeyi kafamızdan aşağı dökmüşüz gibi oldu.
Evet, gerçekten maskelerimizi taktık. Bir baş ağrısı hafiften başladı. Çok ciddi yoğun bir koku vardı gerçekten.
Evet, içindeki bütün her şey dışarı fırladığı için bir anda burayı yoğun bir koku sardı.
Şimdi bakalım ne olmuş. Tamamen zaten içi boşalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey yok.
Boya var gibi sanki biraz.
Zaten patlamış. Dışı direkt şuradaki kapak bir yerle uçmuş.
Evet.
Artık nereye uçtu bilmiyorum.
Nereye uçtu acaba? İçinde bunun bir de tıkır tıkır eden bir şey var arkadaşlar. Onu da merak ediyordu. Onu bulup gösterelim.
Bulursak gösteririz.
Tamam, bulamadık. Yani yok. Belki daha sonra bulursak gösteririz size.
Evet, yok gerçekten bunun diğer parçaları nerede bilmiyoruz. İstiyorsan Serdar, güzel patladı.
Deodorana mı geçelim? Bu süper patladı gerçekten.
İstiyorsan bir deodorana bakalım istiyorsan bir de. Bakalım mı?
Aynen, bakalım.
Hadi bakalım.
Hazırsak bırakıyorum.
Hazır.
Say abi.
3, 2, 1 yola.
Evet, bu daha da efsane bir şey oldu ya.
Bu daha da efsane patladı gerçekten.
Bu sefer de her taraf deodorant kokuyor.
<laughs>
Evet, demin sprey kokuyordu. Şimdi deodorant kokuyor her yer. Gerçekten çok enteresan oldu. Gördüğün gibi Serdar bayağı içi dışı bir.
Hacamat oldu mu deniyor buna.
Evet, içi dışı bir şu an.
Maf oldu. Bunun şeyi kapağı burada kalmış.
Çok ağır bir koku ya şu an. Müthiş ağır kokuyor. Kapağı kalmış, evet. Kapağı uzağa bir yere gitmedi. Hiçbir şey kalmadı şimdi zaten. Değil mi? Bütün gaz zaten dışarıda.
Tabii delindiği anda her şey çıkıyor. Tabii şey falan var, o koku daha yoğun bir şey olduğu için içinde duruyor.
Uf, bütün burası gerçekten deodorant kokuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bu gülleyle iki tane sprey <laughs> var. Dağıttı kendini. Sprey.
Gülle bunu yaptı.
Evet, bir de bunu yaptı. Ben güllerin bu etkisine Ohannes veriyorum. Sen de izin verirsen Serdar.
Ben de o annes veriyorum gerçekten.
Eline sağlık. Yine her zaman gibi çok etkileyici bir deney yaptın.
Senin de eline sağlık.
Vallahi süpersin. Evet arkadaşlar, bir deneyimizin daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak dert ortağında dertlerinize çare bulmaya çalıştık. Buradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.